Kısa hatırlatma, oyunumun Steam sayfasını açtım. Wishlist ederek destek olabilirsiniz. İyi günler sevgili arkadaşlar. Bu haftanın Perşembe gününün bedava assetine hoş geldiniz. Normalde 40 dolar olan bu assetimiz 20 dolara düşüyormuş. Yeni stilize patlama paketi diyor. Normalde aşırı beğenilmiş, satın alınmadan önce de çokça satın alınmış. 221 diyor ya, bunu siz 100 ile çarpın. Yani 20 bin kişi almış bunu. Daha doğrusu bunu mu çarpıyordun işte. Bayağı bir alınmış. Amazing falan yazılmış zaten geçen seneden. Normalde 10 MB'mış. 4 texture, 3 materyal, 2 shader, 4 damage, toplam 104 tane farklı patlama durumu. Built-in, URP, DRP hepsini destekliyormuş. Bakalım birlikte hadi ne kadar da güzel patlıyor. Buna gördüğüm anda ilk aklıma gelen şey bir Demon Slayer, bir Avatar The Last Airbender tarzı. Gördüğünüz gibi çok daha farklı stilize, yani her oyunda bir şekilde kullanılabilecek bir efekt paketi. Sadece şey değil, patlama olarak düşünmeyin, duman efekti olarak da güçlü bir hissiyat verdiğini görebilirsiniz kendilerinin. Detaylı olarak açıp incelemeyeceğim ama patladıktan sonra farklı partiküller gibi farklı alanlarında yaşadığını görebilirsiniz arkadaşlar. Hakeza yine bir plane crash bir şey olur falan, gördüğünüz gibi bir alev efekti, bu kadar şeyler olmuş orada. Acayip acayip güzel. Evet, gördüğünüz gibi farklı paket patlama durumları var. Toplamda bakın şu falan çok tatlıymış. Toplamda arkadaşlar 104 tane de prefab içeriyormuş ve diyor ki bunu yaparken diyor skip etmeniz lazım diyor. Eğer düzgün görünmüyorsa diyor use soft particle factor'ü tikleyin diyor. Turn off deyin diyor. Kapatın diyor. Bunu da aklınızda bulunsun. İkinci tipte de shader graph'ı eklemeniz lazımmış. Çünkü shader graph'ı kullanıp bu tarz daha hoş bu yapıyı o şekilde sağlıyor. Evet, normalde 40 dolar olan 20 dolara düşen bu asset paketini şimdi satın alacağız. Buy now diyeceğiz. Buy now dediğinizde tabi kendi hesabınızın açık olması lazım. Bu paketi satın aldıktan sonra sonsuza kadar sizin oluyor. Evet, şöyle bir tabii ki satın alma menüsünün gelmesi lazım. Birazcık bekleyelim, bekleyelim. Evet, burada sizin adresiniz adresiniz yazacak. Normal girebilirsiniz. Ben yayın olduğu için öyle bıraktım. Şu an Türkiye'de sakın arkadaşlar Albanya falan yapmayın. Albanya yaparsanız vergi olmuyor. Eğer Albanya ise Türkiye'ye çevirin. Çünkü mesela paralı alırken de Türkiye'ye çevirseniz oranın %10'u kadar mı 20'si kadar mı vergi veriyorsunuz. O yüzden onu Albanya'ya çevirmeyi unutun. Türkiye'de kalsın her zaman. Sakın Albanya'ya çevirmeyin. Kendi bazen otomatik A ya oraya alıyor. Onu da dikkat edin. Evet, Türkiye'ye çevireceğiz. Zaten sıfır alacağımız için biz herhangi bir vergi olmayacak bu arada. Burada tax'e no diyeceğiz. Çünkü para vermeyeceğiz, yani bunu bedava satın alıyoruz. Çünkü Unity bizim için satın almış. Bakın normalde 4 dolar çıkıyor.
Buraya biz kodumuzu yapıştıracağız, açıklamadaki kodu ve apply dediğimiz zaman bu 0 TL'ye düşecek. 0 TL'ye düştüğü zaman da ilkine tıklamanız lazım. İkinciye tıklamayın. Tıklarsanız bunu yapan adamlar size her bir şey yaptığında mail gönderir. İstiyorsan tıkla. Pay now diyeceksiniz. Pay now dedikten sonra satın alma işleminiz bitti. Package Manager'ınızdan istediğiniz gibi istediğiniz şekilde sonsuza kadar kullanabilirsiniz. Herhangi bir hakka tabi değildir. Bu artık sizin oldu. Bana da bir teşekkür edip like atarsanız sevinirim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Solda akan katıl üyeleri gibi katıl üyesi olarak kanalı destekleyebilirsiniz. Ve iyi bir insan olarak da kendinizi destekleyebilirsiniz. Hoşça kalın.